Merhaba arkadaşlar. Bugün konuşacağımız konu Türk futbolu. Futbolu çok seven ve kendimi bildim bileli de takip eden biri olarak bu konu hakkında konuşmayı çok istiyordum. Türk futbolu nereye gidiyor? Avrupa'daki bu başarısızlığın nedeni ne? Altyapıdan neden oyuncu yetiştiremiyoruz? Kulüplerimiz satılacak mı? Ligimize ne olacak gibi soruları sorup biraz muhabbet edeceğiz. Dün akşam da Dünya Kupası'na katılım için kurallar çekildi ve milli takımımızın grubu belli oldu. Dilerseniz önce grubumuz hakkında konuşalım. Madem konu futbol, buradan girmek mantıklı olacaktır diye düşünüyorum. G grubuna düştük ve ilk torbadan Hollanda'yı çektik. Zaten ilk torbadan kolay rakip diye bir şey yoktu. Bunu herkes çok iyi biliyordu. Sadece belki Danimarka biraz daha zayıf gözükebilir. Onun dışında hepsi taş gibi takımlar. Bize de Hollanda geldi. Berbat bir kura değil fakat rakibimizin çok güçlü ayaklara sahip olduğunu kabul etmek gerekiyor. Virgil van Dijk, Wijnaldum, Memphis Depay, Frenkie de Jong gibi inanılmaz iyi futbolcuları var ve yeni bir sayfa açmak istedikleri kesin. Ama onlardaki oyuncuları madem saydık, Hollanda'da onlar varsa bizde de Hakan Çalhanoğlu, Çağlar Söyüncü, Yusuf Yazıcı, Ozan Tufan ve Cengiz var diyebiliriz. Eğer gerçek oyunumuzu yansıtırsak ben Hollanda ile başa baş mücadele vereceğimizi düşünüyorum. İkinci rakibimiz Norveç. Açıkçası beni Hollanda'dan daha çok korkutan bir takım bu. Özellikle Erling Haaland ve Alexander Sörloth ileri hattıyla bayağı bir göz korkutuyorlar. Norveç bizim için tam bir kafa takım. Ama öyle bir takım ki böyle sen oynarsın oynarsın dersin ki maç geliyor. Sonra araya bir top atılır. Haaland gelir bir tane atar. Gerçekten de hevesin kaçar. Karadağ, Letonya ve Cebeli Tarık da gruptaki diğer takımlar. Açıkçası bu üç takımdan mağlubiyet alacağımızı düşünmüyorum. Gerçekten bizim seviyemizin çok altında takımlar. Bu takımlar üzerindeki tek konu aman Cebeli Tarık maçı diye ciddiyetsizlik olmasın. Çünkü top yuvarlaktır ve en ihtimal vermediğin takım gelip senden puanı alabilir. Maksimum ciddiyet ile bu maçlara da çıkarsak ben hiçbir problem olacağını düşünmüyorum. Malum Andorra maçını hatırlayın arkadaşlar. doksanda Ozan Tufan kafayı vurdu da golü attık ama az daha gidiyordu puanlar. Kısaca olmayacak iş değil. Bu takımları da es geçmemek lazım. Dünya Kupası yolunda milli takımımıza yürekten başarılar dileyip bu konuyu kapatıyorum. Şimdi gelelim Türk futboluna. Şu an Avrupa'da mücadele eden sadece bir takımımız var arkadaşlar. Bakın bir diyorum. Başakşehir'in Avrupa'da yoluna devam etme ümitleri tamamen bitti. Sadece Sivasspor kaldı. Onların da devam edebilmesi için Maccabi Tel Aviv deplasmanından galibiyetle dönmeleri gerekecek. Yani işleri zor. Bu sezon Türk takımları olarak topladığımız ülke puanı ise üç bin yüz. Geçen sezon beş bin, ondan önceki sezonlarda ise beş bin beş yüz, altı bin sekiz yüz ve son olarak dokuz bin yedi yüz. Hani şu Beşiktaş'ın namağlup Şampiyonlar Ligi gruplarından çıktığı sezon. Gördüğünüz gibi giderek fena halde düşen bir grafik var. Öncelikle ben Başakşehir'in verdiği mücadeleyi çok tebrik ediyorum bu sene. Bence çok daha fazla puan çıkartabilirlerdi. Çok zor bir gruba düştüler bu arada. Ben tüm maçlarını izledim fakat olmadı. Bir galibiyet ile yetindik. Gerçi hala önümüzde bir Paris deplasmanı var ama işleri çok zor. Sivasspor'u ise gerçekten takdir etmemiz için Perşembe günkü Maccabi sınavından geçmesi lazım ki öyle bir şey olursa Hem Sivasspor tarihi açısından hem de ülke puanı açısından bu muhteşem bir haber olur. O nedenle şimdiden başarılar Sivasspor. Peki ne bu ülke puanı zırvası? Neden herkes bu kadar çok konuşuyor ve neden bu kadar önemli bu şey? Şu an ligi birinci bitiren takımımız Şampiyonlar Ligi'ne direkt katılım sağlıyor ya arkadaşlar. Bu gelecek senelerde böyle olmayacak. Çünkü gittikçe batıyoruz. Eğer durum böyle devam ederse gelecek senelerde bırakın direkt olarak Şampiyonlar Ligi'ne takım göndermeyi, Avrupa Ligi'ne bile zor gönderebiliriz. O nedenle Avrupa'da kim oynuyorsa oynasın her Türk'ün görevi o takımı desteklemektir. Yok işte Galatasaray Avrupa Ligi'nde ya da Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nde, o zaman ben onu desteklemeyeyim çünkü ben Beşiktaşlıyım. Böyle bir kafa kesinlikle yok. Aynısı diğer takımlar için de geçerli. Bunun aksi gerçekten hainlik olur. Peki sevgili dostlarım, bu durumu nasıl tersine çevirebiliriz? Öncelikle seneye hangi takımlar Avrupa Liglerinde mücadele edecekse her takım yüzde yüzünü vermeli. Sırf lig için Avrupa satılırsa ileride çok daha fazla sıkıntı çekeriz. O özlediğimiz günlere ulaşmamız için çok didinmemiz gerekecek. Ancak biz uğraşırken eriyen onlarca kulübümüz var. Gerek ülkedeki ekonomik sorunlar, gerek futbol piyasasının inanılmaz değişimi kulüplerimizi borç batağına sokuyor. Düzgün ilerleyen sistemlerimiz maalesef yok. Tek senelik başarılar için çabalıyoruz. Gelecek için değil. Yaş ortalamalarımız çok yüksek ve altyapıdan oyuncu yetiştiremiyoruz. Yetiştirsek de elimizde tutamıyoruz. Bakınız Merih Demiral. Merih gibi adama asgari ücret teklif eden Fenerbahçe şu an çok pişman. Oysa özünden yetişen gencecik bir yıldız da ellerindeki. Sarı lacivertliler ya senelerce stoper sıkıntısı çekmeyecekti ya da milyon eurolara Avrupa'ya oyuncu ihraç edecekti. Ama Fenerbahçe yönetimi ne mi yaptı? Merih'e asgari ücret teklif etti. Merih ise şu an Ronaldo ile yeni bir Serie A şampiyonluğuna koşuyor. İşte futbol bu kadar basittir. Ayrıca şuna da parantez açmak istiyorum. Fenerbahçe onca transfere rağmen hala bir, hala bir stoper sıkıntısı çekiyor. Lemos sakatlandı, Serdar kırmızı gördü. Şimdi haftaya Sadık oynayacak mesela. Ellerindeki değerleri kaybedersen böyle durumlara düşersin. Mevcut sistemsizlik devam ettiği sürece mutlaka kulüplerimiz satılacaktır. Çünkü Türkiye'de inanılmaz bir kitle mevcut. Fenerbahçe geçtiğimiz yıllarda neredeyse hiçbir kayda değer başarısı olmamasına rağmen sosyal medyanın zirvesinde. Hem de dünyada. Barcelona kulübünden bile daha çok hiti var Fenerbahçe'nin sosyal medyada. İşte bu gerçekten çok büyük bir güçtür. Ve olanları kenardan izleyen yatırımcıların Süper Lig için elleri kaşınmaya iyice başladı. İlk hangi kulüp satılır bilemiyoruz. Veya bu iyi mi olur onu da bilemiyoruz. Çünkü iyi örnekler de var, kötü örnekler de var. Fakat bildiğimiz bir şey var ki kulüplerimiz maalesef ya satılacak ya da batacak. Avrupa'daki durumumuzu acilen düzeltmemiz, elimizdeki değerlere sahip çıkmamız gerekiyor. Çünkü Türkiye futbol açısından müthiş bir potansiyele sahip. Birçok Türk genci için en büyük eğlence kaynağı futbol ve bu asla kötü bir şey değil. Ama sorumlu kişiler bu potansiyeli kalite ile karşılamazsa Ligimize verilen değer şu an olduğu gibi azalmaya devam eder. Bana soracak olursanız takımlarımızın satılmasını iki yönden değerlendirebiliriz. Birinci kısım evet, doğru yatırımlarla bizim de Avrupa'da söz sahibi takımlarımız olabilir ve bu çok iyi bir şey. Fakat ligimizdeki takımların birçoğu köklü tarihlere sahip önemli takımlar. Eğer yatırımcılar hem bu köklere saygı gösterecek, onları incitmeyecek hem de takımlarımıza güç verecekse neden olmasın ki? Ama Avrupa'da Farmer League olarak adlandırılan Fransa Ligi gibi tek şampiyonluğu, çekişmesi olmayan bir lige dönüştürecekse bu satışlar hiç olmasın, batalım daha iyi. Son olarak biraz da gündeme bakalım. Fenerbahçe iki sıfır kazandı. Galatasaray üçledi. Alanya yenildi ve Beşiktaş da üç tane attı. Trabzonspor Sivasspor maçı şahsen beklediğim gibi berabere bitti. Ve yine Süper Lig'e yakışır ilginç bir puan tablosu ortaya çıktı on birinci hafta sonunda. İlk üç takımın puanları eşit. Fener'in yakasında Beşiktaş var. Trabzonspor Abdullah Avcı yönetiminde ilk puan kaybını yaşadı ama onların da ivmesi hiç fena değil. Haftaya da güzel maçlar var. Fenerbahçe Malatyaspor'u konuk edecek. Ben Fenerbahçe'nin bu sefer fire vereceğini düşünmüyorum iç sahada. Karagümrük çok iyi gidiyor ligde ve Galatasaray Karagümrük deplasmanında olacak. Beraberlik olası bir tahmin ama Galatasaray'ın da çok formda olduğunu unutmamak lazım. Bakalım neler olacak, o maçı da merakla bekliyoruz. Ve Beşiktaş Alanya deplasmanında. Kan çıkacak arkadaşlar. Ben net bir beraberlik görüyorum açıkçası. Beşiktaş aldı hızını gidiyor ama Alanya'nın da ne kalitede bir takım olduğu puan durumunda bariz ortada. Deplasman olsa bir nebze diyebilirdim ama Alanya'nın kendi evinde mağlup olacağını düşünmüyorum. Çünkü geçen hafta da puan kaybettiler ve kredileri bitti. Bakalım haftaya neler olacak. Bugünlük benim söyleyeceklerim bu kadar. Güzel bir sohbet oldu bence. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıkla, sevgiyle kalın. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.